Sabah geldik, saat 9.30'dan beri elektriğimiz yok. Bir esnaf olarak dolaplarımız çalışmıyor, etlerimiz içeride. Yani yarın havalar sıcak olunca, dolaplar çalışmayınca etler kokacak, atmak zorunda kalacak. Yani bu bir gün, iki gün değil. Haftanın 3-4 günü böyle. Sabah gidiyor, akşam 5.30, 6, 6.30'da geliyor elektrikler. Yani devletimizin buna bir çare bulmasını istiyoruz. Başka çaremiz yok.
Peki kesilmeden önce herhangi bir bilgilendirme yapıyorlar mı?
Bilgilendirme diye bir şey yok. Adamlar bir direk söküyor, bakıyorsun elektriği kesmiş akşam 5.30-6'ya kadar. Soruyorsun gelecek, gelecek, bekle ki gelsin. 6'dan önce hiç elektriklerimiz gelmedi bugüne kadar.
Biz mağduruz bu durumda zaten. Bu altyapı çalışması gördüğünüz gibi daha direkler yerinde ve sürekli 24 saat bazen kesintisi oluyor. Bazen 6 saat, bazen 4 saat kesiliyor. Biz de mağdur oluyoruz burada. Haliyle mesela benim alt kiracım koltukçudur. İster istemez el edevatla çalışıyor. Ve gün boyu zaten iş yok. Bari elektrik kesintisi de üstüne cabası gelince daha sıkıntı yaşamaya başladık.
Yani altyapı çalışmaları var. Altyapı çalışmalarından dolayı elektrikler kesiliyor diyorlar. Her gittiğimizde mesela soruyoruz, telefonla 180 numarayı arıyoruz. Bize diyorlar ki işte elektrikler altyapı çalışmalarından dolayı kesiliyor. Ama biz de bu durumdan mağduruz.